Bugün kişisel hayatınızı sonsuza dek değiştirebilecek gizli bir ipucu paylaşacağım. Sadece basit ama inanılmaz derecede güçlü bir teknik kullanarak çoğu kadını nasıl etkileyeceğinizi öğreneceksiniz. Bir fincan çay alın, arkanıza yaslanın ve yıllar içinde keşfettiğim şeyleri anlatmama izin verin. Ama önce, eğer çekim sanatında uzman olmak istiyorsanız, abone ol düğmesine basın ve bildirimleri açın. Bu şekilde ilişkilerinizi kurtarmanıza veya her zaman hayalini kurduğunuz ilişkilere sizi götürmenize yardımcı olabilecek değerli tavsiyelerle dolu gelecekteki videolarımızı kaçırmazsınız. Daha gençken insanlar bana sık sık nazik ol, çok ısrarcı olma ve çok fazla şey isteme derlerdi. Uzun bir süre bunu kelimesi kelimesine algıladım. Pasif olmam, her şeyi itiraz etmeden kabul etmem ve gerçek arzularımı asla ifade etmemem gerektiğini düşündüm. Ama yıllar geçtikçe bu zihniyetin beni gerçekten istediğim şekilde yaşamaktan alıkoyduğunu fark ettim. Ve ne keşfettim biliyor musunuz? Kadınlar ayrıca ne istediğini bilen ve bunu ifade etmekten korkmayan bir erkekle birlikte olmak ister. Açıklayayım. İstiyorum dediğinizde bu sadece bir arzu ifadesi değildir. Bu, kadınları doğal olarak çeken özellikler olan özgüven, açıklık ve kararlılığın bir göstergesidir. Ancak bu, kaba veya saygısız olmakla ilgili değildir. Dürüstlük, doğrudanlık ve pozisyonunuzda kararlı durmakla ilgilidir. Değerli izleyiciler, ısrarcılık ile inatçılık arasında ayrım yapmak çok önemlidir. Israrcılık, başkalarının arzularına saygı gösterirken tam olarak ne istediğinizi bilmek anlamına gelir. Kadınlar bu ayrım söz konusu olduğunda inanılmaz derecede algılayıcıdır. Şimdi, ilk başta basit görünebilecek ancak iletişim kurma şeklinizi dönüştürme gücüne sahip bir egzersizi paylaşacağım. İstiyorum ifadesini günde en az beş kez kullanmaya başlayın. Bunu arkadaşlarınız, aileniz, iş arkadaşlarınız veya hatta bir mağazada veya restoranda uygulayabilirsiniz. Örneğin, burada yemek yemek istiyorum veya bu gece bir film izlemek istiyorum deyin. Zamanla özgüveninizin arttığını ve çevrenizdeki insanların size daha fazla saygı duymaya başladığını fark edeceksiniz. İlişkilerde bu her şeyi değiştirebilir. İstersen bir ara buluşabiliriz demek yerine net ve iddialı olun. Cumartesi seni yemeğe çıkarmak istiyorum veya bu pazar seni şaşırtmak istiyorum. Kadınlar ne istediğini bilen erkekleri takdir eder. Bu, sadece oyun oynamadığınızı, aynı zamanda karar alma ve sorumluluk alma yeteneğine sahip olduğunuzu gösterir. Ancak şunu hatırlamak önemlidir. Özgüven kibirle aynı şey değildir. İsteklerinizi ifade ettiğinizde başkalarının ne istediğini de dinlemeye açık olun. İlişkiler, karşılıklı saygının önemli bir rol oynadığı iki yönlü bir yoldur.
Ne istediğinizi açıkça söylemek, diğer kişinin de dürüst olması için alan yaratır, güveni güçlendirir ve her ilişki için sağlam bir temel oluşturur. Elbette başlangıçta bu rahatsız edici gelebilir. Kaba görünmekten veya reddedilmekten endişe duyabilirsiniz. Ancak size şunu söyleyeyim. Korku normaldir. Hepimiz savunmasız olmaktan korkarız, ancak gerçek güç bu savunmasızlıkta yatar. Ne istediğinizi açıkça belirttiğinizde hem dünyaya hem de kendinize mutluluğa layık olduğunuzu ve peşinden gitmeye hazır olduğunuzu gösterirsiniz. Bu yüzden bu hafta size meydan okumam şu. İstiyorum, egzersizini yapın ve bunun öz algınızı ve başkalarının size nasıl tepki verdiğini, nasıl değiştirdiğini gözlemleyin. Bu tavsiyeyi yararlı bulduysanız, kendine güvenen bir adam olmak istiyorum diyen bir yorum bırakın. Böylece bu yöntemi uygulamaya kimin hazır olduğunu bileyim. Unutmayın, hayat gerçekten ne istediğiniz konusunda tereddüt etmek için çok kısa. Hepimiz hayallerimizdeki hayatı inşa etmek için biraz cesareti hak ediyoruz. Ve elbette ilerlemenize yardımcı olmak için, gerçek tavsiyeleri paylaşmak için her zaman buradayız.